Herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün evet o video geldi. Serseri Mortis'i sonunda alıyorum. Kanka arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar kankam yanımda ama konuşmuyor. Videoda atmıyor. Ben onu biraz, biraz sonra onu pataklarım. Sıkıntı yok. Neyse. Evet burada abi çok heyecanlıyım. Mücevherler gidecek ama.
Ben burada yokum.
Buradasın.
Yokum burada yokum.
Biliyorum buradasın.
Nereden biliyorsun buradayım lan?
Aha biliyorum işte, abartma. Kankam yanımda cidden şu ama Mortis nerede? Heh. Burada.
Bir dakika.
He.
Şu bir dakika bir dakika vallahi almayacağım.
Hı.
Şu kostümleri alabiliyor musun?
Hayır. Ha bilmiyorum efsanevi kostümü almıyor diye.
He.
Yok kanka. Konuşma.
Şu mu ko kostüme gelse bir dakika.
Konuşma.
Mecha Mortis'e gel bir dakika. Mecha Mortis'e gel.
Kanka alınmıyor, alınmıyor.
Oha iki yüz doksan dokuz taş ne?
Uh, alıyorum. Bismillah. Ve ve aldım. Serseri Mortis. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bir dakika.
Sizi çok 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 seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.